Evet değerli izleyenler, herkese merhabalar. Yeni bir Mevzu Derin'deyiz. Tabii bu sefer stüdyoda değiliz. Hatta İstanbul'da da değiliz. İzmir'deyiz, Seferihisar'dayız. E, Basın Özgürlüğü ve Medya Araştırmaları Derneği, yani BAMAT'ın e, ikinci basın kampında yer alıyoruz. Tabii dört gün boyunca buradaydık. İşte gazeteciler çeşitli sorunlarını konuştu. Nedir? İşte ekonomik sorunlar, sansür, otosansür mekanizması, e, mobbingler, e, bir yol açma, bir yol arama mücadelesi de burada konuşulup tartışılanlar. Tabii deneyimli gazeteciler de vardı. Yeni e, iletişim fakültelerinden mezun olan gazeteciler de vardı. Geçen sene de aynı şekilde ilerlemişti. Bu sene de aynı şekilde ilerliyor. Tabii kampın artık son gününde de yılın ödülleri veriliyor. Şimdi neden ödül meselesine girdim? Birazdan detaylı bir şekilde aslında gireceğiz o konuya. Bu yıl BAMAT'ın vermiş olduğu basın özgürlüğü ödülü iki, bir kuruma bir isme gitti. Gazeteci Ferit Demir'e ve Açık Radyo'ya basın özgürlüğü ödülü verildi. Şimdi biz bu ödülü konuştuğumuzda, işte basın özgürlüğü ödülü verildiğinde Açık Radyo'dan çok değerli bir isim vardı. Açık Radyo Koordinatörü Didem Gençtürk. Şu anda kendisi de konuğumuz. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş buldum.
Biraz uzun bir giriş oldu. Biraz kendi aramızda da konuşurken, işte ödülü konuşurken, işte Açık Radyo bu anlamlı değerli ödül verildiğini konuştuğumuz sırada bir şey öğrendik. Açık Radyo'nun yayın lisansı iptal edildi. Kararı tebliğ edildi. Şimdi biraz bunu konuşacağız mevzu derinde. Yani biz her programda diyoruz ya mevzu derin, e, ama biz her hafta daha da gerçekten bu harbi mevzu derin konusuna bir şekilde geliyoruz. Bence bu sefer de öyle. E, yani ne oldu? Siz de buradaydınız. Basın özgürlüğü ödülü alacaktınız e, Didem Hanım ve şu an RTÜK yayın lisansını iptal etti.
Evet, ben Evet, biraz tabii <chuckles> tuhaf oldu buradayken.
Geçmiş olsun tabii ki de.
Çok teşekkürler. Buradayken bu haberi almak benim açımdan da biraz tuhaf oldu. Basın özgürlüğünü konuşacakken ve bununla ilgili taltif edilecekken BAMAT tarafından, e, basın özgürlüğüne büyük bir sekte, e, vuruldu radyom açısından.
Evet.
E, ben yirmi bir yıldır Açık Radyo'da çalışıyorum. Açık Radyo'nun da Kasım ayında, Kasım'ın on üçünde otuzuncu yayın yılı başlıyor ve biz buna hazırlanıyorduk aslında tamamen.
Evet.
Bu geçtiğimiz Haziran ayında başlayan bir süreç. Açık Radyo'nun yayınlarında geçen ve, e, aslında emsal kararlarla, e, suç olmadığını da bildiğimiz Ermeni soykırımı ifadesi yüzünden beş gün yayın durdurma ve para cezası aldık. Bu, e, yayın durdurma Para cezasını taksitlendirdik ve ödemeye ka-, e, başladığımız halde yayın durdurma ile ilgili çok teknik bir nedenden açamadığımız dosya yüzünden yayın durdurma ile ilgili işlemi uygulayamadık.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunun üstüne tabii ki RTÜK'le irtibata geçtik. Dedik ki biz hani bunu uygulayamadık, bize yeni bir tarih verin. Yani uygulamama yönünde bir irade göstermedik aslında. Tabii ki hukuki mücadelemiz sürecekti.
Hı hı. Hı hı.
Bir ifade özgürlüğü meselesi olduğunu düşündüğümüz için.
Tabii, muhakkak.
Ama uygulamamak gibi bir, e, tasarrufumuz yoktu. Bu arada tabii ki RTÜK'ün cezasını uygulamadığımız gerekçesiyle biz de bir tweet sayesinde İlhan Taşçı'nın, değerli RTÜK üyesi İlhan Taşçı'nın tweet'i sayesinde yayın lisansımızı kaybettiğimizi öğrendik.
Evet.
Bunun ardından tabii ki mevcut bir, e, başvurumuz vardı bu konuda yürütmenin durdurulmasına dair.
Evet.
İdari mahkeme, e, bizim kararımızı, verdiğimiz başvuruya olumlu yanıt vererek yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bunun ardından, bu arada zaten yayınımız sürüyordu.
Hı hı.
Yayınımız hala sürüyor. Şu anda bu yayınlanırken sürüyor mu emin değilim tabii. Ee, yayınımız sürüyordu.
RTÜK burada, e, istediği zaman e, kesebilir, değil mi? Talimatını verebilir.
RTÜK'ün böyle bir yetkisi var elbette şu anda tabii ki.
Artık şu an.
Yani bize tebliğ de edildi.
Hı hı.
Tebliğ edildikten sonra ben keseceğim dedi zaten.
Hı hı.
Ne zaman keseceğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Her an yayın kesilebilir. Şu an bu yayınlandığı sırada da kesik olabilir.
Evet, biz bunu da kayda geçelim şu olması için. Önemli bir konu. Cumartesi günü bu kaydı alıyoruz.
Evet.
E, Salı günü aynı saatinde yayınlanacak. O ayrıntıyı ver, verelim.
Evet, dün bu arada bu haber geldi.
Hı hı. Evet, Cuma günü oldu.
Süreci daha kısa anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
Ee, sonrasında idare mahkemesi yürütmeyi durdurma, yani bir üst mahkeme yürütmeyi durdurma kararını, e, olumlu buldu ve oy birliğiyle dedi ki bu yürütmeyi durdurma kararı doğrudur ve, e, bu karara uyulması gerekir.
Evet. Hı hı.
Bunun üstüne biz zaten yayınımızı sürdürüyorduk ve hukuki sürecin ne göstereceğini bekliyorduk. Ve ama beklemediğimiz bir şey oldu. Yani dün itibariyle yaşadığımız şey, aynı idare mahkemesi yürütmeyi durdurma kararını bozdu.
İşte.
Bozmasının hemen ardından bizim itiraz sürecimizi beklemeden RTÜK bize dedi ki e, yayınınızı kesiyoruz.
Hı hı.
Şu anda yayın lisansımız otuz yıldır yayın yapan bir radyonun yayın lisansı iptal edildi.
Evet. Hı hı. Ya evet, birazdan o yani bunun etkilerini de konuşacağız, dayanışmayı da konuşacağız ve tabii ki de peki şimdi ne yapmalı diye bir soru soracağız ama ben şunu da şey yapmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Siz programın başında da dediniz ya, yirmi bir yıldır ben bu radyoda çalışıyorum.
Evet.
Radyo e, otuzuncu yaşına girecek.
Evet.
Aslında yani sizle de birlikte büyüyen bir radyo.
Ben onunla beraber büyüdüm diye düzelteyim.
E, evet, evet. Yani sizin için de çok farklı, e, e, anlamları var.
Tabii.
Biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Yani gerçekten biz mesela Alan YouTube kanalında beş aydır bu kanal kuruldu ve yani çok seviyoruz.
Hı hı.
Yani ilginç bir aracımız bu ama çok bağ kurduk mesela. Ama siz yirmi bir yıl bir radyodasınız.
Ben ilk radyoya başladığımda meslek büyüklerim bana buranın bir okul olduğunu ve çok şey öğrenebileceğimi söylemişti.
Evet.
Hakikaten de yirmi bir yıl içinde çok şey öğrendim.
Hı hı.
Hem müzik hem bambaşka konular, tarih, felsefe, edebiyat, mimarlık, tasarım, bambaşka konularda çok şey öğrendim.
Hı hı.
Öğret-, öğrenmeye de devam ediyorum.
Hı hı.
O bakımdan başka bir kıymet. Ayrıca bu radyoda çalışan yirmi bir arkadaşımdan hala çok şey öğreniyorum.
Evet.
Onlarla beraber ürettiğimiz şeyden çok mutluyum. Bu yüzden de yirmi bir yıldır Açık Radyo'dayım tabii ki.
Hı hı. Evet.
Yani, başka şey, başka bir iş yapmayı düşünmedim bugüne kadar.
Hı hı.
yirmi bir yıldır bu mesleği sürdürüyorum. Şu an yayın koordinatörüyüm. Bambaşka görevlerde, pozisyonlarda da bulundum.
Hı hı. Hı hı.
Takdir edersiniz ki. Fakat tabii ki burası hem evim hem okulum.
Hı hı.
Benim açımdan da bu karar haliyle çok üzüldüğüm ve çok yıpratıcı bir karar.
Ve yıpratıcı. Doğru. Ya biz mesela dinleyenler, dinleyenler olarak, e, tabii hep, evet, bizi takip ediyoruz, dinliyoruz.
Sizin sıkı bir dinleyici olduğunuzu biliyorum. <chuckles>
Ya üzülüyoruz tabii. Ya, bu, bu, ya düşünüyoruz ne yapabiliriz diye.
Hı hı.
Ama işte sizin durumunuz daha farklı. Yani biz biz sıradan bir dinleyiciyiz. Ee, belki o programlar devam edecek. Belki ismi değişecek ya da başka bir şey olacak. Bilmiyorum tabii de. Ee, siz de zaten bu konuşuluyor, tartışılıyor şu anda. Ama tabii sizin için farklı ifadeleri var. Bir de aynı zamanda iki yüzden fazla program, programcı. Ee, tabii tabii.
Şöyle bir düzeltme yapayım. otuz yıl içinde Açık Radyo'nun bin dört yüz farklı programcısı oldu.
Bu inanılmaz bir sayı aslında.
bin iki yüzün üstünde program yapıldı Açık Radyo'da. Yapılmaya devam ediyor. Şu anda iki yüz yirmi beş programcı yüz kırk beş program yapıyor Açık Radyo'da.
Hı hı. Çok.
Hepsi yaş grupları bu arada inanılmaz farklı skalalarda.
Evet.
Yani bizim çocuk yaşta programcı, şu anda yayın döneminde on bir yaşında bir çocuk program yapıyor mesela, çocuk kitapları üstüne. Ee, Bunun dışında seksen yaşında da bir programcımız var. Farklı kuşaklardan, farklı konularda içerikler üre-, üretilmeye devam ediyor bu radyoda.
Ve içerikler de değil mi? Yani mesela çok özgün içerikler aslında.
Tabii.
Biraz onları da konuşmak lazım. Yani her, toplumun her kesimine değinen, toplumun çeşitli sorunlarına dikkat çeken, e, bazı kültürel birikimleri sağlayan programlar da var mesela. Ben Eee, Doğan, Y. Doğan Çetinkaya'ya, Foti Benlisoy'u takip ediyorum, dinliyorum.
Hakikatin Hikayesi programı ki çok yeni bir program.
Farklı bir hakikatin, evet, farklı bir tarih, tabii tabii farklı bir tarih e, tartışması, birikimi var orada bir de. Biraz da işin o Marksist tarih anlayışı da var tabii de.
<chuckles>
Hani o mesela ilgimi çekiyor. E, Gezi işi ilgimi çekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Farklı programlar. Bu X, V, Y, D, Z D'yi tekrar etmeyen değil mi? E, program. Yani kısmen de olsa benzerlikler tabii ki de oluyordur ama daha çok orijinal içerik aslında.
Kısmen de olsa tabii ki benzerlikler elbette oluyor.
Üretim var orada.
Şöyle bakıyoruz biz, başka radyolarda olmayan çok fazla müzik türünde yayın yapıyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani Paraguay müziğinden tutun da elektroniğin çok deep dalga ve çok farklı beslendiği şeylerden insanların gürültü diye nitelendirdiği noise'a kadar farklı içeriklerde yayınlar yapılıyor.
<chuckles> Evet.
Bunlar başka radyolarda da yapılmıyor, eee, temelde.
E, tabii.
Yani bir metal programı ben, eee, radyoları takip etmeye çalışıyorum, rastlamıyorum açıkçası.
Hı hı.
Tabii ki yapanlar var bambaşka, eee, mecralarda ama işte Paraguay müziğini bulmanıza ya da İran müziğinin yayınının yapıldığı ama aynı radyoda bir yandan da klasik müzik ya da klasik Türk müziği yapılan ya da türküler çalan bir radyo yok elbette.
Hı hı.
Yani çok parçalı ve çok değişken bir yapısı var.
Hı hı.
O yüzden kainatın tüm seslerine Açık Radyo diyoruz.
Evet. Tam da sloganına uygun bir politika otuz yıldır devam ediyordu.
Tam olarak.
Peki, e, mesela dayanışma burada çok önemli.
Hı hı.
Belli bir karar verilmiş. Bu önümüzdeki gün bunun mücadele hattı hukuki olur, işte protesto olur, başka şekilde olur. Bi-, bilmiyorum tabii ki de. Biraz onları da konuşmak lazım. E, dayanışmayı biraz da dikkat çekmek lazım. Yani biz şeyi de gördük ama değil mi? Mesela bu Açık Radyo meselesi paylaşıldıktan sonra siz de gösterdiniz ya sosyal medyada, ya tabii oraya göre şey yapmamamız lazım ama ciddi bir etkileşim de aldı yani yayıldı.
Tabii.
Toplumun çeşitli kesimlerinden çeşitli beklemediğimiz ünlü isimlerin de paylaştığı.
<chuckles>
Acaba ne oluyor, e, sorusunu da, e, getirdi beraberinde. Dayanışma ile ilgili ne yapmak lazım, ne söylemek lazım?
Yani şu anda biz de önümüz, eee, tabii hiçbir dayanışma şu anda bilmiyorum.
Yetmez tabii ki de bu hiçbir dayanışma bu arada. Kıymetli ama.
Yani tabii ki bu bütün ekibi, bütün programcı dostlarımızı da çok, eee, mutlu ediyor bu dayanışmayı görmek.
Evet.
Yaptığımız şeyin, eee, ve yaşadığımız şeyin arkasında bizimle beraber dinleyicilerimizin de olduğunu bilmek çok kıymetli. Eee, tabii ki basından destekler de bizim için çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Bu yayın da hakeza çok kıymetli. Fakat önümüzdeki süreçte, eee, galiba zaten her şeyde olduğu gibi dayanışma yaşatacak Açık Radyo'yu.
Kesinlikle.
O yüzden bizler için çok önemli bu dayanışmayı görmek.
Hı hı.
Hem, eee, ruhen de çok besliyor hepimizi. Çünkü zorlu süreçler, takdir edersiniz ki ve bu süreçte insanların sesimizi duyma, duyurması, çoğaltması çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Aslında Türkiye'de radyo, radyoculukta işte Açık Radyo çok kendine has stili, tarzı olan bir radyo. Gerçekten kainatın tüm seslerine yer veren, bunu slogan haline getiren, bu mücadelesini de aynı zamanda veren. Yani kayda girdik, kayıttan çıktık, teknik bir şey olabilir ama e, sizin programcılarınız, Açık Radyo ekibi hiç ben öyle bakmıyor.
Hı hı.
Ben tamamen dışarıdan bakan bir izleyici olarak, dinleyici olarak söylüyorum. E, bizde bir No Radyo vardı, internet üzerinden.
Hı, tabii.
Ben de orada bir program yapıyordum. Yani ilk benim de radyoya merakım biraz oradan geldi. Yani tabii o arabada klasik şey var ya işte, arabada teyipten çalan.
Birbirimizle çok da dayanışmada olduğumuz bir radyoydu Nor Radyo.
Evet, evet. Ben iki bin on beşte falan böyle. Ee, şey böyle klasik işte yolda giderken müzik dinleyeyim ya da hava durumuna bakayım, trafik akışını takip edeyim anlayışının dışına çıktı. Ee, ben aslında biraz da bunun için üzülüyorum biliyor musunuz? O yayın lisansının iptal olmasına. Tabii tekrar tekrar onu belirtelim yani. Yarının ne olacağı belli değil bu arada.
Belli değil.
Belki değişik bir şey olacak. Ama peki ne olacak şimdi? Ne yapacaksınız?
Peki ne olacak? Tabii ki biz bu yaz boyunca çalışmayı sürdürdük. Yani bizim için, eee, tuhaf bir yaz oldu. Dünyadaki hızlı bir yaz oldu.
Hızlı bir yaz oldu bir de.
Dünyadaki çoklu kriz ortamında radyonun içinde başka da bir kriz vardı haliyle. Çeşitli tırnak içinde felaket senaryolarına kendimizi hazırlamaya çalıştık. Bununla ilgili de şu anda önümüzdeki hukuki süreç de biraz bağlayıcı olduğu için ne yapacağımızı elbette ki otuz yıllık bir radyonun susmasına izin vermeyeceğiz.
Hı hı.
Yani bunun için de elimizden geleni yapacağız. Hem bunca insanın, gönül veren insanın emeğini, hem dinleyicilerinin, çünkü biz dinleyiciyi, e, programcıdan ya da çalışandan çok ayırmıyoruz. Biz bir müştereğin parçalarıyız. Bu roller de sık sık değişiyor aslında. Dinleyicilerimiz yeri geliyor programcımız oluyor, yeri geliyor sonra tekrar dinleyicimiz oluyor. Ya da sadece dinleyiciyken Açık Radyo'da çalışmaya başlıyor. Bir dönem çalışıyor, sonra programcı oluyor.
Çok güzel ya.
O roller sürekli değişiyor ve o değişen rollerde de bu, bu kadar kıymetli, bu kadar müstesna, belki dünyada bile örneği olmayan bu radyoyu ve dinleyicileri tarafından desteklenen bu radyoyu elbette ki susmasına izin vermemek için her şeyi yapacağız.
E, biz bu YouTube yayınlarını yaparken şey diyorduk ya, bizim patronumuz yok. Ya biz buyuz ya, bizim patronumuz ya, kaba bir laf patronluk. Ben sevmiyorum ama ne yazık ki bizim diyorum ya, bizim patronumuz sizsiniz yani, izleyiciler.
Hı hı.
Biz onlardan gelen eleştirileri, önerileri veya başka şeyleri e, tartışıyorduk, işte yer veriyorduk. Açık Radyo'da öyle aslında değil mi? Dinleyicisinin de aynı zamanda onun bir parçası olduğu, Sahibi olduğu, tırnak içerisinde söylüyorum, sahiplenmesi anlamında bir e, kurum.
Tam olarak öyle.
Yani Didem Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Tabii yoğunsunuz da şimdi medya sıkıştıracak artık, konuşacak.
Çok teşekkür ederim.
E, çok şey değildir. E, son olarak son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı sözünü sevmiyorum, kullanmıyorum ama bu konu çok hassas olduğu için onu söylemek istiyorum. Son olarak ne söylemek istersiniz yani?
Açık Radyo'ya sahip çıkalım hep beraber.
Buradan dinleyicilere ve izleyicilere çağrı olarak aslında.
Evet, evet. Dayanışma bizim için çok kıymetli, çok önemli. O yüzden Açık Radyo susturulamaz demeyi sürdürelim.
Evet, Açık Radyo susturulamaz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Açık Radyo Koordinatörü Didem Gençtürk konuğumuzdu. E, Mevzu Derin programında. E, tabii e, Açık Radyo'nun RTÜK tarafından lisansının iptal edilmesini bugün konuştuk. Dileriz ki e, bir şekilde bu karar değişir, yeni bir yol e, aranır, yeni bir yol açılır aslında bu kampın da sloganlarından biri. Keşke bu kadar <laughs> bu sloganın şeyi olmasaydık, muhatabı da olmasaydık diye düşünüyorum zamanlaması açısından. Evet, haftaya yeni bir bölümde yeni bir konukla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.